Evet arkadaşlar, üç D modelleme bir şeyler yaptım. Bugün bayağı bir uğraştım bununla. Odalar arası şöyle çocuk odası bir şeyler yaptım. Ranzalar, pencere falan. Araya holü yaptım. Banyo falan yaptım. Kapıları, kızlar odası. Bilgisayarına varıncaya kadar yaptım bir şeyler. Zehra'nın tavşanını bile yaptım yani. Ondan sonra ebeveyn odalarını yaptım. Yatağından konsoluna kadar. Bayağı bir geliştirilir yani. Neyse. üç D çalışmalar bu programda şey yapar. Fırsat buldukça yapacağız. Görüşmek üzere.